Bir tane babam var. O da Cihan babam. Ve asla ondan başka bir babam olmayacak.
Tabii ki kızım. Hiçbir zaman olmayacak.
Ana baba bacı kardeş dizi setinde ele olur. Ana baba bacı kardeş dizi setinde ele olur.
Gidiyoruz. Evet, şimdi sıra burada.
Hadi kayarız.
İyi abi, gece, gecenin bir vakti saat abi söylüyoruz abi. dört, üç elli dört.
Bismillahirrahmanirrahim.
Özkan! Özkan bırak artık çolukla çocukla top oynamayı, eve gel. Ekmek al. Kız sen utanmıyor musun? Ulan topunuzu parçalayacağım hepinizin. Topunuzu. Rahatsız etmeyin beni. Aa!
Binin artık servise arkadaşlar, haydi. Evet Samet, hareket ediyoruz. Evet, kayıttayız.
Çok hızlı gitme. Kayıyorum.
Dur kız. Gel burada, tamam.
Abi kayamıyorum. Ay düştüm.
Bir tane videosu var biliyor musun? Arabanın üstüne düşüyormuş.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın.